Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with how much you miss her, and you, and you miss her, and you miss her, and you, and you miss her, and you did right from the start. And you did right from the start. Missing someone is as normal.
Bu küçük Avrupa şehirlerine bayılıyorum. Benim favorim gerçekten. Çok sessiz, sakin, her şey çok nizami. Yani biraz daha insan olsa daha iyi olabilirdi ama çok böyle masaldan çıkmış gibi duruyor ya.
Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with.
İlk kata çıktım, yorgunluktan öldüm. <laughs> Küçük bir şehir manzarası.
Daha çıkılacak çok katlar var. Buranın tepesinden sanırım e, Danimarka gözüküyormuş. Çok yakın zaten, bir köprüyle yirmi dakikada geçiliyormuş. Onu da yapmaya çalışacağım. Evet. Ah, so small. Merdivenler aşırı dar. Açıkçası yazılanları çok okumak istemiyorum. Normalde okurum gerçekten. Hatta fotoğrafını çekip de tutarım. Ama çok yorgunum. üç dört saatlik uykuyla geldim buraya. Ve bu merdivenler çok dar ve çift yönlü. İnanılmaz bir şey. Tuvalet molası dahi düşünülmüş. <laughs> Böyle dilini, kültürünü birazcık bildiğim şehirde turist gibi davranmayı çok seviyorum. Yani hala turistim aslında buraya ama yine de daha zevkli oluyor. Şuradaki siyah gotik binaları çok seviyorum. Ay, bu şehrin konumu, manzarası çok güzel ya. Yarın aslında oraya, şu karşıya geçmeyi düşünüyorum. yirmi dakikada geçiliyormuş. Burası mı şurası mı acaba? Burası çok tatlıymış ya bu arada. Çok böyle e, nasıl desem, Tekirdağ ile İzmir karışımı bir yer gibi. Saçıma bak. Çok güzel bir sahil kenarı e, kesimi var. Evler mesela çok daha modern, güzel. Ama iç tarafta da e, böyle eski Avrupa'yı bir hava var. Ve e, yaşam kültürlerini ben daha çok beğendim. Yani daha çok su aktivitesi var. İşte kayak yapıyorlar, surfing yapıyorlar. Surfing burada nasıl yapıyorlar pek anlamadım açıkçası ama yapılıyormuş. E, ve sahilleri var, yani kumsalları var daha doğrusu kumdan. Benim olduğum şehirde genelde kayalık. Yani zaten şehrin içinde yürüsen yani evlerin altı kaya. Ama ben de düşünüyordum ki herhalde işte zemini bayağı sağlamdır buranın falan. Göteborg'dan bahsediyorum. E, meğersem çamurmuş. Yani bataklıkmış daha doğrusu. Direkt bataklık diyorlar. Ve evler gittikçe böyle batıyormuş her yıl birkaç santim falan. Neyse bizim olduğumuz yerde işte kumsal yok yani. Kayalık var sadece, böyle kayalardan falan atlıyorsun. Yani o da güzel oluyor ama insan bir havlusunu serip ağaçların altında oturup gölgelenmek de istiyor yani denizden çıkınca. Artık buraya geliriz.
Böyle random yol üstünde gördüğüm yerlerde hani Türk, Orta Doğu ürünleri olmasına bayılıyorum. Yani daha doğrusu bütün dünyanın ürünleri var. Hani e, Meksika ürünü de var. Mesela burritos falan. E, vejetaryen seçenekler de var. Ama baklava da var. <laughs> Aslında gideceğim yeri biliyorum. Çok güzel bir Cafe Art diye bir yer buldum. E, latteleri falan şekilliydi. <laughs> Ama bu sokakları da keşfetmek istediğim için yolu birazcık uzattım. Hala laptopu taşıya taşıya gidiyorum. Normalde bu büyüklükte bir latte görmedim yani İsveç'te. Ve kek aşırı taze, çok güzel yapmışlar ya gerçekten. Yüzümden yorgunluk okunmuyor mu resmen ya? Makyajım aktı, saçım başım dağıldı. Ama geldim, buradayım. Favori leggingimle. Dün bacak çalıştığımın etkisi gerçekten hemen belli oluyor. Bir tek şu göbeği halletmem lazım yaza kadar. Burası da odam. Şu bana aynı Taksim fotoğraflarını hatırlattı. Böyle bir kule aşağıda işte deniz, vapur falan. Aynı Taksim gibi. Böyle küçük tatlı tek kişilik bir oda.
Etrafı çok beğenmedim. <laughs> Yani bir e, böyle public bir park var. Bir benzin istasyonu var. Hani çok şehir içinde bir yer değil. Bir saunaya bakacağım. Ay, saçıma sprey sıkmıştım. O da çok yapış yapış olmuş gerçekten. Ee, sauna varmış. Bu İsveç'in en güzel yanı bu gerçekten. Ofislerde bile, iş yerinde bile. Yani adım başı her yerde sauna var ya. İnsanların kendi evlerinde de sauna var. Çok hoş bir şey. Bu arada bu kolyemi çok seviyorum. Bunu böyle bir e, ne denir? Böyle doğal taşlar, işte spiritüel şeyler satan yerlerden aldım. Buradan. E, aslında sadece kolye olarak satılıyordu. Zinciri ben başka bir kolyemden çıkartıp taktım.